Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün günlerden pazar ve hava gerçekten çok güzel. Müsait olanların dışarı çıkmasını öneririm. Başlıkta ve kapakta görmüş olduğunuz gibi bu videoda sizlere Brawl Stars oyunundaki Türk oyunculardan hangileri meteor şöhretine ulaşmış onları göstereceğim. on tane oyuncu var. Daha da fazla vardır belki ama onları bilmiyoruz. on tane yüksek kupalı ve e, meteor şöhretine ulaşmış oyuncunun profiline bakacağız ve bunların hepsi Türk. İsterseniz şöyle bir tanesinden başlayalım. Kulübe giriyoruz. Sonrasında kulüp ara yerine şu kulübü yazıyoruz abi. yedi C N M klanından neymiş abi çocuğun adı? T, T R D Onur. Ve Virüs sekiz biti de var. Bak eski bir oyuncu. Abi iki bin on sekizde oluşturmuş. Challenger koltuğu bile var. iki bin on sekizde oluşmuş bir hesap. Yani para yatırmasa bile Meteor olur diye düşünüyorum belli bir noktadan sonra. Çünkü uzun süredir iki bin on sekizde de altı yıl abi. altı yıl çok iyi bir süre. Profili bu. elli sekiz bin kupası var. En yüksek yedi bine ulaşmış. Kanka solo oynasan aşamalıyı en az efsanevi bir yaparsın. Solo biraz daha oynarsan daha güzel olur. Profilde güzel gözükür. elli kazanma serisi, Challenger Colt, Virüs sekiz bit dedik. Önceki istatistikleri de bunlar. Güzel hesap. Güzel hesap. dokuz K üçe üç, üç nokta yedi K tek, iki nokta dört K çift zaferi var. Güzel, gayet güzel hesap ve Meteor şöhreti de var. Ee, nadir oyuncular vardır Meteor şöhretine sahip. Hem Brawl Stars oyununda ama Türkiye'de daha da nadir. Bir sonraki oyuncu Meteor iki şöhretine sahip olabilir. Bakalım Meteor kaç şöhretine sahip. Tıklayalım. Kulüp ara diyelim. Bir tane Meteor şöhreti de bizim klanda var. Ben bilmiyorum Meteor şöhreti olduğunu. Hatta iki Meteor'muş. Semske profile girdik. Meteor iki şöhretine sahip. Görmüş olduğunuz gibi seksen iki bin e, kupası var. Kupası çok iyi. Gayet de güzel oyuncu Semi. Hatta kanalı da var. Kanalında ne yapıyor biliyor musunuz mu? Dükkana ne gelirse alıyor. Onların videosunu atıyor. Açıklamaya koyarım unutmazsam. Videosuna gidebilirsiniz. Kanalına abone olabilirsiniz. Gidiyor abi, yatırıyor beş bin taş. Bütün dükkanı süpürüyor. Bütün her şeyi alıyor abi. Çok böyle rahatlatıcı slime videosu gibi. Ee, aşamalı seviyesi güzel. otuz bir bin üç yüz zaferi gayet iyi. üç bin iki yüz tek. altı bin üç yüz doksan ikide çift var. Hesabı çok güzel. Zaten e, şöhret seviyeleri iki yıldıza ulaştıktan sonra hareketli e, profil simgesini veriyor. üçe ulaştıktan sonra da emoji veriyor. üç olunca da emojiyi alacaktır diye düşünüyorum. Gayet güzel profili var. İyi de oyuncu zaten. Önceki istatistiklerini görüyorsunuz. iki bin on sekizde başlamış bir hesap. Çok güzel. Bravo. Bir sonraki oyuncuya geçiyoruz şimdi. Üçüncü meteor şöhretine sahip olan oyuncu Türkiye'de. Tıkladım. M T Community klanından Yusuf adlı oyuncu. Nasıl bir klan oğlum? Yusuf şu oluyor herhalde. Aynen bu.
Wintrade. Wintrade Yusuf büyük ihtimal. yüz dokuz bin kupa zaten imkansız. <laughs> Ee, şeyi de almış. Bu ne abi? Baz oluyor herhalde değil mi? Aynen. Star Baz. Deniz, deniz yıldızı Baz. Herhalde adı budur, adını bilmiyorum. Meteor bir şöhretine sahip. Nani'nin hiper şarjın teklifini almış. yetmiş dört kazanma serisi var. yüz dokuz bin kupa. En yüksek dokuz bin üç yüze ulaşmış aşamalıda. on sekiz K üçe üç, dört nokta altı K tek, dokuz nokta beş K çift zaferi var. Önceki istatistikleri de bu. iki bin on dokuzda oyuna başlamış. Benden daha önce başlamış. Meteor şöhreti olan üçüncü oyuncu bu. Dördüncü oyuncu bizim klandaki Hakan sıfır beş. E, profil simgesinde meteor yapmış. elli üç binde yengeç parası almış. Klana da bayağı bir destek vermiş. Hakan sıfır altı. Vallahi iki üç aydır konuşmuyoruz Hakan'la. Hakan sıfır beşmiş hatta. Profile tıkladık. Meteor iki şöhretine sahip. E, Hükümdar Rico var burada. Emojileri de böyle koymuş. E, yetmiş bin kupaya sahip. Bizim klanda başkan yardımcısı zaten. En yüksek dokuz bin sekiz yüze ulaşmış ki dokuz bin sekiz yüz gayet iyi. Çift zaferi yedi bin beş yüz. Hakan'la bayağı bir otuz beş rank yaptık biz duo'da. O zaman win trade yoktu. E, teki dokuz bin yedi yüz, bu kadar olduğunu bilmiyordum. on beş binde üçe üç zaferi var. Önceki istatistikleri de bunlar. iki bin yirmide başlamış, iki bin yirmi birde başlamış bir hesap. Güzel. Profil de gayet güzel. En çok kupaya da tıkladık böyle. Önceki istatistikleri ve Meteor iki. Gayet hoş. Ben bilmiyordum abi Meteor, Meteor şöhretine sahip olduğunu. Meteor ikiymiş bir de. Kulübe giriyoruz şimdi. Bir sonraki oyuncuya bakalım. Bir sonraki oyuncu kim? Bu klandaki Zorox. Bir sonraki Türk oyuncu bu. Ama bu değilmiş. Özür dilerim. O alttaki baby olanıymış. Bu baby olmayanı. iki Meteor şöhreti. yüz yirmi üç bin kupa. Wintrade'in krallarından. Yine master yapmış. yirmi üç bin üçe üç, iki bin yüz tek, on iki bin çift zaferi var. Gizemli üç, efsane bir solo rütbelerini görüyorsunuz. Güzel. Ve banlanmamış bir Wintrade hesabı yüz yirmi üç bin kupa. Gayet iyi yani bu banlanmamış bir hesaba göre. Genelde yüksek kupalı Wintrade yapanlar banlanıyor. Aslında banlanmaması lazım ama çünkü, e, oyun izin veriyor Wintrade yapmaya. Oyun buna bir şey demiyor. Ama işte bazıları böyle çok oradan buradan taş mı alıyor artık, e, hesabına başka birileri mi giriyor falan filan mı yapıyor. O şekilde banlanıyor da bir yerde küfür müfür hakaret ediyor ama bunlar banlanmamış, hala devam ediyorlar. Meteor iki şöhretine sahip olan beşinci oyuncu. Şimdi bir sonraki oyuncuya geçelim. Bir sonraki oyuncu kulüp ara dedim. Tıkladım ve geldim. T T adlı oyuncu. Giriyoruz. Meteor şöhretine sahip. seksen dokuz bin kupa. Şu an hiç oynamamış aşamalıyı. En yüksek dört, dokuz bin dört yüze kadar gelmiş. yirmi altı bin üçe üç, yedi bin yüz tek, üç bin dokuz yüz çift zaferi var. Önceki istatistikleri de iki bin on sekizde başlamış bir hesap. Bu hesap da güzel. Baktık bin üç yüz bin üç yüz yapmış. Gayet iyi. Bir sonraki oyuncuya geçelim. O da aynı kulüpteymiş. Tamam. Meteor iki. O hareketli emojisi de var. yetmiş üç bin kupası var. yirmi iki bin üçe üç. Tek ve çifti çok az. Hep üçe üç oynamış zaten. dokuz bin iki yüz doksan altı en yüksek kupası. Ve yukarıda da iki bin yirmide başlamış olduğunu görebiliyorsunuz. Ben de iki bin yirmide başladım. Bu da güzel hesap. Zaten Meteor şöhretine sahip olan bir hesabın kostümleri gerçekten iyidir. Gayet iyidir.
Bir sonraki oyuncuya geçiyoruz. Mad Bey. Ama hangi klanda olduğunu bilmiyorum. Ben bu profilleri ilk defa görüyorum bu arada. Bu profillerin hiçbirini görmedim. Çakır klanı Mad Bey. Aha burada. seksen dört bin kupa. Meteor bir. Güzel. Yukarıda da gözüküyor zaten. Mecha Colt, Çöl Akrebi Chuck. Gri baz da koymuş. Gerçekten şu bazlarda bende olay değildi. Bir tanesi var, o da klan etkinliğinden geliyordu. Onu herkese veriyordu oyun zaten. yirmi iki K üçe üç, sekiz K tek, beş K çift zaferi var. Bu sezon da aşamalı oynamamış. dokuz bin yüz e, en yüksek aşamalısı. En yüksek kupası bin iki yüz elli yapmış. üç beş tane. Buraya tıkladık. Bu da iki bin on dokuzda başlamış bir hesap. Bu da güzel. Uzun süredir oyunu oynayan bir oyuncu. Bir tane daha oyuncu var. Bu Meteor iki büyük ihtimal. Meteor iki diye görüyordum. Bizim kostüm V S'lerine geliyordu. Mezza, Meteor. A iki değilmiş, birmiş. A Crow'u da almış. Creator da yazıyor yukarı yukarı aşağı aşağı. on üç bin üçe üç, altı K tek, bir nokta yedi K çift. Teki bayağı oynuyor. yetmiş beş K kupası var. En yüksek kupalarda bin iki yüz seksen dört Mo yapmış. Yeni geldiğinde almıştır büyük ihtimal. Güzel. Bir sonraki hesaba geçelim. Bir sonraki hesap, o da sonuncu hesap, onuncu hesap. Ona da giriyoruz şimdi. Türkiye'deki meteor şöhretine sahip olan onuncu hesaba giriyoruz. Neymiş bu çocuğun adı? Santex. Girdik. Meteor bir şöhreti. seksen bin kupası var. Şu anda da aşamalı oynamış. dokuz bin üç yüz en yükseği. otuz sekiz bin üçe üç çok güzel. Gördüğümüz profillerde en fazla üçe üç zafere sahip olan meteor şöhreti oyuncusu. Semske'de vardı bir de otuz bir bin. iki bin dört yüz tek, dört bin yedi yüz çift zaferi var. iki bin on dokuzda başlamış bir hesap. otuz beş ranklar herhalde yok ama otuz rankı oldukça fazla ki zaten seksen bin kupa olan oyuncunun neredeyse hepsi otuzdur. Bir tanesi otuz değil, o da Mo. Aa, Mo'yu oyna. Mo'yu otuz ra-, rahat yapar zaten. Üçlü hesaplaşma modu gerçekten çok iyi. Az önce de oynadım üçlü hesaplaşmada. Maçlarda kazandık. Ama bu hesapta değil, başka bir hesapta oynamıştım. Ee, o şekilde. Evet, bu videoda sizlere Türkiye'de oynayıp meteor şöhretine ulaşan on tane oyuncunun profilini gösterdim. Bundan sonra da yine böyle, e, garip istatistiklere sahip olan oyunculardan, Türk olanlardan sizlere göstermeye çalışacağım. Hatta aklımda da öyle bir tane video var. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya kalp atmayı unutmayın. Sizler de bu oyuncuların profillerine videoda göstermiş olduğum klan etiketlerini yazarak o profillere ulaşabilirsiniz. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
You're making me stronger, making me stronger, making me stronger.